Ben Hasan Bayraktar, elli sekiz yılında bu yandaki evde dünyaya geldim. Maalesef çocuklar duymasın derler ya. Çocuklar duymasın, neden duymasın? Çünkü ama bunlar da on yaşına düştüler yani. Biz on iki yaşında sigara paketiyle, on beş yaşında alkolle, kumarla daha ufak tanıştık. Hep abileri kötü örnek aldık. Mesela sigara içersen delikanlı oluyorsun, büyüyorsun. Alkol içersen büyüyorsun gibi böyle şeylerimiz oldu. Kötü alışkanlıkları özendik. Maalesef ki kırk yıl sigara, otuz yılda alkol sürdü, bıraktım. Yeşilay'a gittim. Yeşilay'ı kötülemek için söylemiyorum ama hiçbir çalışmada aktif değillerdi. Sokakta karşılıkları yok. Hep böyle bir elit tabakaya hitaben. Bunun içinde ben iki buçuk sene, affedersiniz, kendi cebimden, emekli maaşımla çalışmalar yaptım. Pazar pazar araba aldım, el arabası, şu bu, sonra motora dönüştü. Fakat orada şey çıkmadı bir şey. Ben de Sayın Esra Albayrak hanımefendi, Cumhurbaşkanımızın kızına yönetim kurulu üyesiydi. Böyle böyle dedim. Baktım ki sokağa doğru bir yönelme yok. O zaman ben de her ne kadar iki yüz senelik İstanbul'da olsam bir Rizeli inadıyla, Rizeli inadıyla orada e, bu derneği kurdum. Mavi Ay Derneği'ni kurdum. on iki sene oldu. Sigara, alkol, uyuşturucu, kumar, teknoloji bağımlı şiddet ve obeziteyle mücadele derneği. Şu dernekle ilgili bir şey söyleyeyim. Bazı dernekler, bunu bir vali yardımcımıza da söyledim. Bazı dernekler işte sigara, alkol, uyuşturucu diyor ve bağımlılıklarla mücadele diyor. Bu bir yanlış. Neden? Bağımlılıklarla mücadele diyemezsiniz. Çünkü benim başıma çok şey geldi. Çok bir şey değil aslında da. Beni aradı bundan dört sene, üç buçuk dört sene evvel bir bey. Ben dedi Mavi Ay mi? Evet dedi. Ben dedi affedersiniz seks bağımlısıyım dedi. Ne yapabilirim dedi. Ben de dedim ki biri dalga geçiyor benimle arkadaş grubunda. E dedim benim telefonumu nereden aldınız? İnternet üzerinden. Tamam dedim. Madem internet üzerinden aldın, orada urolog, murolog bir şey yazıyor mu dedim. Yok dedi. O zaman dedim sen uroloğa gideceksin dedim. Yani bağımlılıkla ilgili bir zaman sonra da gene bir kişi aradı. Yeğeni cam yiyormuş, bardak.
Hmm.
Bunu yemeden duramıyor. Gene bir aradan altı ay geçti, bir bey aradı. Benim eşim dedi her gün dedi alışveriş yapıyor dedi. Bakkala gitmez dedi ama dedi alışverişe gider. Bir şey alır, oda dolusu şey var dedi. Paketler var dedi. Ben de ona cevap veremedim, onun psikolog değilim çünkü. Onun için ben tavsiyem mesela burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üçe böl, dörde böl. Ne kadar alanında şeysen o kadar. Bağımlılıklar dediğin zaman borunun arkası açık. Kapatmak lazım. Onun için de bu mücadeleyi bu şekilde yapmak lazım. Ve hemen başlayayım. Sigaradan nasıl korunur? Biz e, yetişkinle hiçbir işimiz yok. Çünkü yetişkine diyoruz ki sigarayı bırak. Diyor ki Ramazan gelince diyor bırakacağım diyor. Öbürü arkadaşa diyoruz ki alkolü bırak. Diyor kızımı evlendirince bırakacağım diyor. Yani hep bahane üreten bir toplumuz. Onun içinde baktım bu insanlarla uğraşılmaz. Bunun kaynağı nerede? Bağımlılığın tek kurtuluşu var. O da hiç başlamamak, çocuklar. Bize ulaşan kişiler okul müdürü mesela. Çağırıyor öğretmenlere, çağırıyor, gidiyoruz gençlere anlatıyoruz. Bir abi gibi, bir amca gibi. Şey yok yani e, böyle hocalarımız Allah başımızdan eksik etmesin profesörlerimiz ama devamlı rakamlar verir. Öyle değil. Devamlı böyle şeyle çocuğun yaşantısıyla ilgili. Mesela anneler geliyor, diyoruz ki hanımefendi çocuğun gözü kırmızıysa, çok durgunsa, çok neşeliyse, saçı başı dağınıksa, yirmi lira otuz lira evde yasal açlığını yüz liraya çıkarmışsa, bir zaman gelip çantamdan para çalınıyorsa, bunlar hep etken. En önemli etken de Ayşe, Fatma, Hasan, Hüseyin arkadaş grubu var. Çevreden ağırlıkta yüzde altmış beş, bana göre yetmiş diyelim. Yüzde otuz da evden etkileniyor. Neden? Çünkü evde, hatta daha fazla, evde bir bizim ana sloganımız şudur. Şurada da yazıyor, gösterebiliriz sonra. Bir çocuğun ilk öğretmeni anne ve babasıdır. Lütfen kötü örnek olmayın. Elinde sigarayla sigara kötü bir şeydir demek. Elinde cep telefonuyla bu çok zararlıdır demek. Her akşam içip de çocukla sohbet etmek, çocuğa açlık vermek. Aa, benim çünkü şurada bakın bir yerimiz vardı kırk metrekare. Sonra çekersiniz. Burada bir çocuk bana ne dedi? Amca dedi, içki kötü bir şey olsa dedi babam içer mi dedi. Ben orada içkinin zararlarını anlatıyorum. Sağlık ve ekonomik olarak sokaklarda e, nasıl yapıldığını, nasıl korunacağını falan anlatırken amca dedi, çocuk bana dedi kötü bir şey olsa babam içer mi dedi. Onun için alkolü de böyle bu şekilde anlatıyoruz. Uyuşturucuyu da arkadaşım diyoruz gel al bir duman, artık büyüdük. Çünkü uyuşturucunun bir tık altı sigaradır. Kim ne derse desin. Sigarayla uyuşturucuya başlayanların sayısı yüzde seksendir. Hani önce sigarayla tanışıyor, sonra ondan sonra al bir duman, büyüdük, adım olduk falan değil. Olsa bile diyoruz, bir iki içse bile e, genç çocuk, amatem diyor, çemetem. Çocuklarla ilgilenen çemetem vardır. Onun hemen müdahale edip ve çocuğa diyoruz ki arkadaşın içse bile seni çeker, sana yalvarır, parası yoktur, para ister, sakın bu şekilde onunla birlikte olma. Hiçbir zaman tek başına arkadaşınla müdahale etme, yardımcı olma. Seni de o kuyuya çeker. İki üç arkadaşınla ona yardım edin. Annesine söyleyin, kendi annene söyle, babana söyle gibi çocukları böyle uyarıyoruz. Ve kumar da çok önemli bir konu. Biz misketle başladık çocukken. Şimdi inanın şunun içi kumarhane oldu. Şunun içi kumarhane oldu. Kumar da çocukken işte misketle başladık. İddia mesela biz e, ailelere söylediğimiz zaman sakın diyoruz tavuğun lades var ya, ladesin lades olsun mu falan, böyle girmeyin. Yılbaşında tombala oynamayın. Çocuklara e, yalandan onar lira verip kumar oynatıyorlar. Evlerde başlıyor. Hem de muhafazakar evlerde bile oynanabiliyor. Onun için detaya girmek istemiyorum. Bu şekilde kumar e, da çocukken nasıl anlaşılır diyoruz. Teknoloji bağımlılığı da biz zannediyorduk ki çocuklar oturuyor, şey yapıyor. İnternet üzerinden şişmanlıyor falan, kötü arkadaşlar buluyor, şu oluyor, bu oluyor. Biz bunu yedi sekiz sene evvel T R T bir haber yaptı, ana haberde. Mavi Ay T R T bir yazarsanız görürsünüz. Orada Darknet diye bir site var. Oraya giriyor çocuk. Şimdi Darknet kapanıyor, Marknet açılıyor. Bu bilişim suçlarını hep söylüyoruz ama cevap pek alamıyoruz. Mesela elli liralık, yüz liralık kalitesiz tişörtün içine uyuşturucu koyuyor, kapıya kadar kargoyla geliyor. Bu şekilde artık torbacılık falan demode oldu yani. İnternet üzerinden, bunun üzerinden kapıya kadar uyuşturucu geliyor. Ve bunları anlatıyoruz anneye. Nasıl anlarsın demin demeye çalıştım bilmiyorum. Gözü kırmızıysa falan. Bunun içinde Hemen kısa bir şiddete geçeyim. on beş senelik bir çalışmaları yapıyoruz. Şiddet de büyük bir bağımlılık. Şiddetin e, ölüme kadar, uyuşturucuya kadar, alkole kadar, sigaraya kadar giden bir serüveni var. Mesela kısa anlatayım. İki tokat atıyor adam hanımına. Ne yaptım lan diyor. Gidiyor meyhaneye, arabaya atlıyor, gidiyor meyhaneye. Dönüşte ölümcül kaza geçiriyor. Bir. İki, kadıncağız gidiyor dayak yediği için odaya sigaraya başlıyor. İki. Üç, en önemlisi on beş yaş, on on beş yaş arasındaki çocuğu bugüne kadar, o güne kadar hep kaçmış uyuşturucu içen arkadaşlarından, güzel. Ama o gün o stresten dolayı arkadaşı valideyle diyor, moruk diyor orada argo tabirleri, bizim zamanımızda öyle kullanılırdı. Al lan bir duman diyor, bir duman alıyor, iki duman derken çocuk da uyuşturucuya başlıyor. Şiddetin nerelere gittiğini, iki tokatın, bakın iki tokatın nerelere gittiğini. Katil oluyor, can gidiyor, cezaevi var, uyuşturucu var, sigara başlama var. Biz de onun için devlet babaya diyoruz ki e, nikah kıyılırken at imzayı al git kızı, böyle değil. Hemen bir ay kala, bir ay kala gün veriyorsun ya, hemen haftaya gelin desin o nişanlı çifte. Bütün hepsini aşağı yukarı haftada bir kere de olsa şiddet kontrolü. Bu bizim işimiz değil. Psikologlar, aile danışmanları gelecek, oturacak o salondaki kırk elli kişiye, çifte anlatacak öfke kontrolünü. Yani biri öfkelendi, öbürü ne yapacak? Sonra e, bir de ben o, aşağı yukarı on yıldır söylüyorum. Bu anne olabilir, bu baba olabilir. Devlet sertifika vermeli. İnanın bunu. Yani bunu devlet bu şekilde yapmalı. Alkolikse alkolini düzeltmeli, tedavi olmalı. Uyuşturucu, inanın uyuşturucu bağımlısı kadın doğuruyor, çocuğu da uyuşturucu bağımlısı olarak dünyaya geliyor. Yani bunları devlet evlendirmemeli. Ha, zina yapıyorlar falan, o işin ayrı bir boyutu ama devlet biraz bunlara bir araya gelip bu şekilde çalışmalar yapmalı. Obezite de kısa bir şekilde söylüyoruz. Çocuklar hareketsiz yaşadığı için obeziteye doğru gidiyorlar. Ee, teknoloji bağımlılığı da bir şey anlatıyorum. Ee, sekiz on sene evvel Bakırköy'de internet bağımlılığı polikliniği açıldı. Allah bu milleti internet bağımlılığı hastanesine dönüştürmesin. Çünkü böyle bir tehlike var. Evet. Bu bağımlılığa büyük bir oranla çevreyle ilgili, bugüne bakarsak bununla ilgili
Peki bağımlılıkla mücadele eden birinin hayatındaki en zor an hangisidir?
En zor an bırakma, isteyip de bırakamamasıdır.
Bu ne kadar sürüyor peki?
Kişiye göre değişiyor. Ben mesela alkoliktim. Ramazan kandil hariç her gün içerdim. Hatta rahmetli Kadir Topbaş'ın danışmanları şaşırdılar nasıl alkol ve sigarada mücadele ettiğimi. Alkol şişesini aldım. Senle dedim otuz yıllık sahte dostluğumuz var. Seni yok edeceğim. Yani biri görse bu adam çıldırmış. Sigarayı da aynı şeyi yaptım. kırk yıllık sahte dostluk yaptım. Bu son sigaram dedim. on on iki bin onda bıraktım. Biraz sabahları kalkınca elim böyle kalkıyordum. Hemen üç kilo vallahi bir eylem okuyordum. Başka biri başka bir şey yapar. Ve öyle mücadelemi ettim, kazandım. Kazandıktan sonra da geriye dönük acaba neden daha evvel başlamadı diye bir sorular soruyorum. Onun için ben de gittim Yeşilay'a bir şeye yapayım diye olmadı. Bu derneği kurdum. İnanın çocuğum gibi. Şöyle büyük bir oda hanımlar için, gençlik için bu şekilde yaymak istiyoruz. Şubeleşme şeyimiz de var. Burası genel merkez. Yani inşallah öyle oturur yerine de bütün gençlik bir şey, ama bu işte devletin, belediye diyoruz ki aday geldi elini sıkıyor, oyunu istiyor. Dur bir dakika. Her mahalleye bir bağımlılık evi. Yani sigara, alkol, kumar, uyuşturucudan mücadele evi. Mesela kütüphaneler açıyorlar. Bir odayı da öyle yapsın. Bir iki aile danışmanı, bir iki bilmem gelip orada o gençlere bir şey anlatsın. Bana e, şöyle ben kırk altı yaşında alkolü bıraktığımda e, mantığım, beynim, bir de etrafta sigara, alkol içmeyenler vardı. Bir de içenler var. Onlara bakıyorum. Orası ağrıyor, burası ağrıyor. Çok özür dilerim. Leş gibi kokuyor. Sigara içen kokuyor. Ben dedim böyle olmayacağım. Bu kişilerden olacağım. Kendi beynimle mücadelemi yaptım. Ben bağımlı değilim diye kurtulamaz. Yalnız kurtulması için hedefler koyması lazım. Mesela bana uyuşturucu bağımlısı geliyor. Ben onları tabii AMATEM'e yönlendiriyorum. Devletin yüz doksan bir e, mücadele hattı var bağımlılıkla ilgili. Oraya yönlendiriyorum. Ama çocuğa, iki çocuk geliyor, abi temizim diyor. Her gün terapi gibi konuştum. Sen yirmi beş yaşında bir adamsın. yetmiş beş seksen yaşına kadar yaşaman için bundan kurtulman lazım. Onun için annen sana selam vermiyor, arkadaşın vermiyor. Toplum dışı evet abi diyor bana. O zaman bunları tekrar kazanman için Hedef koy kendine, o şekilde. İnsan kendine yapacağı zararı, yüz tane yaptığı zararı yüz düşmanın dizse yapamaz. Onun için kendine, kendinden başka kurtulucu, kurt, kurtarıcı yok. Doktor gidiyorsun, ne oluyor? Amateme gittin. Yapıyor, ediyor, çalışmalarını tedavi ediyor. Sokağa çıkıyorsun. Gene ben alkolü bıraktığımda bir ay sabah altıda kalktım. Niye? Çalışmıyordum o zaman. Altıda kalktım. Gece dokuz buçuk onda uykum geliyordu. Niye? Alkolik arkadaşlarım çağırıyor, hadi kapalı telefon. Hemen uyuyayım diye. Yani böyle şeyler, metotlar yapacaksın. Bunda kendi buluşum. İşte o Kadir Topbaş'ın rahmetlinin danışmanları hayran kaldılar. Psikologlar böyle nasıl yapıyorsun, şöyle yapıyorsun falan. Sonra öğrendim ki onu birçok e, sigarada, alkolde kullanmışlar bu metodu. Ben mesela kendimden bahsedeyim. Kim diyorsa yalan söylüyor. Bağımlılık hiçbir zaman bitmiyor ölene kadar. Bağımlılık hiçbir zaman bitmiyor ölene kadar. Bana yirmi sene oldu bunları bıraktım. Gene böyle burnuma atıyorum ayda bir falan bir sigara giriyor. Alkol o kadar değil. Onun için ben onunla nasıl mücadele ettiysem şiddet gösterdim içimden sigaraya, alkole. Onun için ortak özellik kişiye göre değişir bence. Nasıl yapabilir? Gelip orada herkes ben temizim diyor, ben şuyum diyor ama mağlup olma yerleri de o içmeyen arkadaşların olduğu sürece korunmuş olur kendisini. Bağımlılık hakkında topluma tek bir mesaj, mesaj vermek istiyorum. Bence bağımlılık hiç başlamamak önemlidir. O da lütfen çocuklara hitaben. Benim çocuğum var, şey, çocuğum içmiyor, torunum içmiyor demeyin. Öbürü e, kızım var ama kızını zehirleyecek, torununu zehirleyecek karşıda e, yapıyor, büyüyor çocuk. Onun için de lütfen diyoruz hep çocuklar, çocuklar, çocuklar. Ben camilere gidiyorum cuma namazından. Yarım saat evvel hocalar beni oturtuyor diye anlatıyorum. Hiç kimse duyarlı değil. Hiç kimse. Lütfen diyoruz duyarlı olalım. Benim çocuğum içmiyor, o içmiyor değil. Torunu zehirleyecek çocuk karşıda büyüyor. Onun için lütfen diyoruz bütün işinizi gücünüzü bırakın demiyorum. Boş vaktinizi günde iki saatinizi Yeşil'e gidin, oraya gidin, bana gelin, ona gidin. Ama bu konuda Allah rızası için çalışmalar yapın. Bu kadar duyarsız bir toplum olmaz ya. Bana ne diyor? Kenara çekiliyor.
Ben içmiyorum diyor. Sen, ben de bıraktım, içmiyorum. Benim iki, iki maaşım var. Hanım da maaşlı. İki evimiz var. Ama bütün paramı buraya harcıyordum. Ben bilmiyorum altın motor da var gezmeye. Ama her şeyi yarın Allah için ne yaptın diye hesap sorulacak. Benim öyle namazım falan fazla yok ama ben Allah'ın bu kanunları çok iyi biliyorum. Ve hesap sorulacak. En azından ya bir taklada düşmüş bir çocuğu gördünüz. Lütfen onu ayağa kaldırmak için bir mücadele yapın. Bir polis çağırın, bir can kurtaran çağırın. O çocuğu hayata kaldırın. Onu ben mesela öbür tarafta yerimiz vardı. Uyuşturucu bağımlısı böyle bitmiş vaziyette koltuklu moltuklu bir yer. Yanıma oturtuyordum. Abi yapma diyor. Bak diyorum bu çocuklar bir zamanlar sen de böyleydin. Onlar orada televizyona bakıyor. Çocuk oyunları oynatıyor. Sen de böyleydin falan. Ona kişilik verdin. Abi Allah razı olsun falan. İkide bir de böyle geliyordu. Bir çocuk şurada bana küfür etti. Böyle duruyor. Elinde de bıçak. Seni dedi bu işleri yapıyorum ya, tehdit ediyor göğe. Seni dedi mahvedeceğim dedi. Bak öldüreceğim seni dedi. Duymayayım dedim, gideyim o galip gelecek. Döndüm geri. Tamam dedim, beni öldüreceksin ama neden dedim. Uyuzum sana dedi, böyle bir şey yaptım. Ama nedenini söyle dedim. Zaten polisler de bize dedi şöyle yapıyor böyle yapıyor. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle sokağa doğru çocuklara doğru malını yapıyor. İçeceği şeyi. Bak dedim arkanı dön. Kimseye gösterme. İç dedim bunu. Polis gelsin seni yakalasın. Ben seni kurtaracağım dedim. Ama dedim Zula'da dedim yapacaksın. Çoluk çocuğa göstermeyeceksin. Birbirinize satıyorsunuz, çocuklara satmayacaksın gibi. Aradan zaman geçti. Kurtarır mısın abi? Kurtarırım söz dedim. Ama yeter ki dedim üzerinde mal bulunmasın, çoluk çocuğa gösterme. Ve o çocuk bana öyle bıçak çeken bilmem ne yapan beni gördüğünden düzeliyor. İyi günler abi falan filan. Yani sıkmadığın el senin elin değildi kardeşim. Ha gitti başka yerde cezaevine girdi falan. O ayrı konu. Ben görevimi yapmam lazım. Öyle hep düştü o orada eroinci o sarhoş o değil böyle. Toplumda bunlarla yaşamak lazım. Evet aynen öyle. Çocuklara sahip çıkalım ve de inanın tespitleriniz çok güzel. Bu çocukları ilk başta kurtarıyorsunuz. Çamaten'de demeye çalıştım. İlk başta iki kere üç kere içmiş. Arkadaş merak etmiş. Çocuk meraktan bir şey içer. Büyüdüm adam oldum diye başlar ve orada o çocuğa e, merakını e, halletmek lazım. Merakını halletmeden özgüven orada patlaması yaşıyor falan. Bana bir şey olmaz. Onları halletmeden bu iş olmaz. Hep bütün mesele çocuklar, çocuklar, çocuklar.